Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bahar geldi, çiçekler açacak inşallah. Ben de bugün sizlere şöyle çiçeklerime neler yapıyorum, kısaca onu göstermek için bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi odada camımın önünde, penceremin önünde küçük bir masam var. Oraya çiçeklerimi alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde burada duruyor. Zaten bunlar ve barış çiçeğim sürekli burada duruyor arkadaşlar. Direkt güneşe maruz kalmaması için ama aydınlık bir yerde durması için böyle pencere önüne alıyorum bunları. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da yaprağı güzeli ama yaprağı güzeli çiçeğim birazcık dalları inceldi. Aslında ben bunu balkonda tutuyordum. Sonrasında eve aldım. Kurtardım sayılır yani. İnşallah kendini toparlayacak. Kışın yaprağı güzel çiçeğiniz var ise balkonda tutmayın. Onun dışında arkadaşlar şöyle barış çiçeğimin dibine çay çöpü koyuyorum. Çok etkili. Her çiçeğimde kullanıyorum. Bu küçük menekşelerime de soğan kabuğu suyunu ya da haşladığım, yani pilav yapmadan önce ısladığım pirincin suyunu ya da soğan suyu, soğan kabuklarını birkaç gün bekletip onun suyunu küçük menekşelerimde kullanıyorum arkadaşlar ve diğer çiçeklerimde de kullanıyorum. Ama çay çöpü gerçekten çiçeklerde çok etkili. Onu da sizlere üstüne basa basa söylemek istiyorum. Evet, şimdi bahar geldi. Dediğim gibi çiçeklerimizin arada bir balkona çıkarabiliriz. Eğer ev çiçeği değilse. Zaten balkonda da çiçeklerim var, sardunyalarım var. Bir sürü çiçeğim var. Onları da size bir dahaki videomda göstereceğim. Arada balkona çıkartıp çiçeklerimizi sulayıp havalandırabiliriz arkadaşlar. Evet. Özellikle menekşe çiçeklerimizi sularken arkadaşlar, su verirken yaprağına ve çiçeğine dökmeyin. Direkt toprağına temas etsin. Evet arkadaşlar, görüşürüz inşallah. Böyle küçük bir video hazırlamak istedim sizlere.